Soylu, Şam'da Bağdat'a da Afganistan Kabil'e huzuru biz getireceğiz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, katıldığı bir etkinlikte dikkat çeken açıklamalarda bulundu. D H A'nın haberine göre, İçişleri Bakanı ve ikinci Bölge Milletvekili adayı Süleyman Soylu, bölgeye Türkiye'nin huzur getireceğini belirterek, Allah bize fırsat verecek, bunu göreceksiniz. Allah bize fırsat verecek, Şam'a da huzuru biz getireceğiz, Bağdat'a da huzuru biz getireceğiz. Afganistan, Kabil'e de huzuru biz getireceğiz. Ve dünyaya, bu medeniyetimizi nakşedeceğiz Allah'ın izniyle, dedi. Soylu, Esenler'de düzenlenen etkinlikte, vatandaşlara seslendi. Doğuda birçok ilde bulunan organize sanayi bölgesine yatırım yapmak isteyenlerin olduğunu dile getiren Soylu, şu anda Diyarbakır Organize Sanayi Bölgesi'nde dört yüz elli yatırımcı sıra bekliyor ki, ben buraya yatırım yapayım diye. Aynısı Ağrı'da var, aynısı Şanlıurfa'da var, aynısı Mardin'de var, aynısı Van'da var, bizim derdimiz nedir biliyor musunuz? yedi yüz seksen bin kilometrekare değil. Allah bize fırsat verecek, bunu göreceksiniz. Allah bize fırsat verecek, Şam'a da huzuru biz getireceğiz, Bağdat'a da huzuru biz getireceğiz. Afganistan, Kabil'e de huzuru biz getireceğiz. Ve dünyaya, bu medeniyetimizi nakşedeceğiz Allah'ın izniyle, dedi. A B D'nin Türkiye'ye karşı tutumunu eleştiren Soylu, bana diyor ki oradaki malına el koyacağım. Benim orada bir tek malım var dedim. O da FETÖ. Onu da almayan namerttir. Onu da alacağız oradan. Şunu söyleyeyim. Türkiye Tayyip Erdoğan'la güvenlik istikrarını yakaladı. Türkiye Tayyip Erdoğan'la siyasal istikrarını yakaladı. Türkiye Tayyip Erdoğan'la, bütün istikrarlarını yakalayarak devam ediyor. Şimdi, bu istikrarı bozmak istiyorlar. Başka bir şey daha yaptı. Oraları yaktılar, yıktılar. Şırnak'ı, Cizre'yi, Nusaybin'i, Kızıltepe'yi, Yüksekova'yı, kardeşlerim, değerli büyüklerim oranın her birini evleriyle, okullarıyla, spor salonlarıyla hem de çok kısa sürede inşa etti. Ve oradaki vatandaşlarımıza verdi. Tayyip Erdoğan ne demek istedi biliyor musunuz? Benim devletim seksen beş milyonun devletidir. Ben seksen beş milyonun cumhurbaşkanıyım, dedi, ifadesini kullandı. Soylu şunları kaydetti, bütün bu maliyetlerin hepsini yaşadık. Ama en büyük maliyet on beş Temmuz maliyetiydi. on beş Temmuz'da uçaklarla, helikopterlerle, tanklarla, insanlarımızı katlettiler. Bunu hep beraber biliyoruz. Bunu hep beraber yaşadık. Aslında ülkemizi işgal etmek istediler. FETÖ, Amerika'ya ülkemizi peşkeş çekmek istedi. Ama Allah bu milletten razı olsun. Şu ay yıldızlı bayraklarla, onları doğuran analardan razı olsun ve Tayyip Erdoğan'ı yedirmediler. Bu ülkeyi yedirmediler. Bu ülkenin üzerine vesayet kurmak isteyenlere müsaade etmediler. Bunların hepsini biz yaşadık. Bunların hepsini Arjantin yaşamadı. Bunların hepsini Brezilya yaşamadı. Bunların hepsi bu ülkede yaşandı. Acımasızca insanlarımızı katlettiler. Ben o günde söyledim, bugün de söylüyorum. O darbenin arkasında bal gibi Amerika var, kızmışlar bana, iki defa istenmeyen adam ilan etmişler, yasak koymuşlar.
Yahu elli bin defa yasak koysanız, ne yazar? Bu ülkede daha önceleri Amerikan Büyükelçisi bir söz söylediği zaman herkes tedirgin olurdu. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sinde bırak Amerikan Büyükelçisini, Amerikan Başkanı'nın söylediği sözünü Türkiye'de kimse sallamıyor. Ben bir kesim bana oy versin diye çalışmam. seksen beş milyon için çalışırım. Ne pahasına olursa olsun sözüm var, üç ay içinde Avrupa'ya vize kalkacak. Almanya, Fransa, İngiltere, Danimarka, Hollanda'da işçilerimiz var. O ülkede hangi demokrat standartlar varsa ülkemize getireceğiz. Getirdikten sonra A B'ye, verdiğin sözü tut diyeceğiz. Siz anayasada özgürlükler, haklar varsa vereceksiniz vatandaşa. Gençlere söyledim bugün, anneleriniz babalarınız aman sakın ha tweet atma, başınız belaya girer diyor. Odada bile sessiz konuşuyor. Türkiye buna layık mı? Cumhurbaşkanı olduğumda gençlere sözüm var, en rahat beni eleştireceksiniz, eksiğim varsa düzeltirim. Muharrem Bey nasıl herkesten oy istiyorsa ben de herkesten oy istiyorum. Kendisine göre ilkeleri, kuralları vardır ki, onlara saygı duymak zorundayım. Ben de Cumhurbaşkanı adayı olarak oy kullanmak için sandığa giden her vatandaşın oyuna talibim. Bu ülkede demokrasi, huzur, ahlaklı bir yönetim olsun diyenlerden oy alacağım. Kul hakkı yiyenler, uyuşturucu baronları, beşli çeteler bana oy vermez. Bunlar beni yolumdan döndürmez. Siyaset halka adanmışlıktır. Bu ülkeye baharları getireceğim, hiç kimse şüphe etmesin. iki bin yirmi iki Ekim'de Atatürk Uzay ve Havacılık Merkezi. Yeni değil. Hazırlayan Doçent Doktor Devrim Akgündüz. Daha sonra İngiltere'ye gittim, yüksek teknolojiyi ülkemize getirmek için. Benim oraya gidişim yüksek teknolojiyi ülkemize nasıl getiririz? Orada bu işte çok iyi olan çok iyi insanlarımız var, Eren ve Fatih Özmen var, A B D'nin iki numaralı şirketini kurdular. Bu insanları Türkiye'ye getirip yatırım yaptırmak. Bunlar ticari şirket. Müşteri varsa mal yapıp satarlar. Bugün M İ T dünyanın pek çok ülkesinden alet edevat almıyor mu? Biz şimdi o şirketleri mi suçlayacağız? Eren ve Fatih Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil mi? Yurt dışına gidenlerin tamamını yerli ve milli olmaktan çıkarıyor musunuz? Bunu açıkladıktan sonra NASA'da çalışan bir Türk'le konuştum. Bunu yapın, gelip ülkeme çalışacağım, diyor. Erdoğan da zaten bunu davet etmişti. O zaman C I A falan yoktu. Türkiye'de uzay sanayi konusunda araştırma yapacaklar. Bunu da Atatürk Havalimanı'nda yapacaklar. Uçaklar kalkıp inecek oraya. Uçuşlara açık olacak. Orada bilimsel araştırmalar, uzay araştırmalar olacak. Son derece nitelikli insanlar gelecek. Ben Türkiye'de Şampiyonlar Ligi kuracağım diye söz verdim. Dünyanın en saygın, bilimde ve teknolojide öne çıkmış insanları. Bunların yüzde doksan dokuz virgül dokuzu Türk. Candan Dağdeviren kanser araştırmaları konusunda devletin iftihar etmesi gereken isim. Bu isimle gidip konuştum. Bunların dünyadan haberi yok. Biz Almanya'da çalışanlara, bunlar Almancı mı diyeceğiz? Panik içinde ne yapacaklarını bilmiyorlar. Neyi hedeflediklerini de bilmiyorlar. Uzay araştırmaları konusunda Türkiye'de yetkin isimler de var.